Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda topladığımız yabani bir e, bitki, pazı bitkisi arkadaşlar. Yabani pancar olarak da geçiyor. Yine e, yabani ıspanak olarak da biliniyor. E, Ispanakgiller familyasına ait Beta vulgaris e, bilimsel ismiyle bunu doğada bu şekilde tanıyabiliriz. Çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Özellikle yetiştiriciliği de yapılmaya başlandı. Pazı olarak pazarlarda da satılıyor. Bu bitkinin en önemli özelliği içerisinde demir elementi çok yüksek miktarda ve bu da kırmızı kan hücrelerini arttırmaya yönelik çok önemli bir bitki. Bu şekilde kullanılıyor. Özellikle kansızlık sıkıntısı olanların mutlaka tüketmesi gereken bir bitki. Genel olarak arkadaşlar sarması yapılarak tüketiliyor. Kavurması, böreklere iç malzemesi olarak kullanımı, aynı zamanda haşlandıktan sonra ıspanak gibi yemeği yapılıyor. Yağda kavrularak yoğurtlu mezesi yapılıyor ve çok çeşitli, oldukça da lezzetli bir yapıda ve bu bitkinin değerli arkadaşlar yemeği çokça yapılarak tüketiliyor. Çünkü şifalı, sağlıklı bir besin. Bu pazının değerli arkadaşlar diğer bir önemli özelliği ki saç bakımı için çok önemli. Kullanımı nasıl? Yaklaşık arkadaşlar yarım kilo kadar yaprak bir litre suda kaynatılarak bir su elde ediliyor ve bu saç sağlığı için kullanılıyor. Yani banyo öncesi saçlara uygulanıyor. Saç köklerini geliştirdiği, sağlamlaştırdığı ve dökülmeye karşı bir etki gösterdiği biliniyor. Klinik çalışmalarında da konu olmuş bir durumda. Aynı zamanda yine aynı şekilde elde edilen pazı suyu içilerek damar sertliğini önlediği biliniyor. Diğer birçok şifalı özellikleri de mevcut. İşte doğal alanlarda yetişen gerçekten oldukça şifalı özellikleri olan, aynı zamanda dediğimiz gibi çok lezzetli yemeği yapılarak da tüketilen pazı bitkisi bu şekilde değerli arkadaşlar. Biz de bir demet topladık ve bunu inşallah hem suyunu yaparak tüketeceğiz hem de haşlayarak yoğurtlu mezesini yapacağız bugün. Sizlerle de bu bilgiyi paylaşmak istedik.